Eğer dünyada bir tek aşık varsa, ey Müslüman, o benim işte. Eğer bir mümin, bir kafir, bir Hristiyan, bir zahit varsa, o benim işte. Şarap tortusu, saki, halk şairi, harf ve musiki, sevgili, mum, içki, sarhoşluğun neşesi benim işte. Dünyadaki yetmiş iki mezhep gerçekte yoktur. Allah'a yemin ederim ki her inanç ve her mezhep benim işte. Toprak, hava, su ve ateş. Nedir bilir misiniz? Varlığın esası toprak, hava, su ve ateş değildir. Beden de, ruh da benim. Baştan sona gerçek ve yalan, baştan sona iyi ve kötü, kolaylık ve zorluk, bilgi ve öğrenme, zühd, takva ve iman. Hepsi, hepsi benim işte. Seni temin ederim ki cehennem ateşi ve onun alevlerle dolu her yere, evet efendim, cennet ve ant ve huriler, onlar benim işte. Bu yer ve gök ve içindekiler, melekler, periler, cinler ve insanlar, hepsi, hepsi benim işte.